İyi akşamlar. Trabzonspor Derebahçe Gençlik maçının ardından Trabzonsporlu futbolcularla birlikteyiz. Bahadır, yedi altılık bir galibiyet. Çok iyi bir maç çıkardınız. Neler düşünüyorsun?
Öncelikle güzel bir maçtı abi. üç bir yenik duruma düşmemize rağmen müthiş bir geri dönüş yaptık. Oyunu salmadık. İlhan abinin golü bence bu maçta damgasını vurdu. Hatta haftanın golü. Benim diyeceklerim bu kadar abi.
Kaptan Fatih'e dönüyorum. Fatih, neler düşünüyorsun?
Abi, e, salı günündeki maçtan sonra büyük bir yorgunluk vardı üstümüzde. Yorgunluğa rağmen iki takım da iyi top, top oynadı. Fizik gücü olarak iki taraf da iyiydi. E, topçularımızın e, iki bire yenik duruma düştükten sonra iyi kenetlenip maça inanarak e, maçı çevireceklerine inandılar. Ve İlhan'ın güzel golleriyle, e, Bahadır'ın güzel golleriyle, arkadaşlarımızın güzel defansıyla, kalecimizin güzel kurtarışlarıyla bu golleri Hüseyin Ayhan abimize armağan ediyorum.
İlhan'a dönüyorum. İlhan, öncelikle sormak istediğimiz Fırtına T S'den, liderden Trabzonspor'a transferin konuşuluyor. Neler düşünüyorsun? İlk ağızdan biz merak, merakımızı gidermek istiyoruz.
Ee, şimdi tabii ki konuşmam herhangi bir şekilde olasılıklı bir konuşma olmayacak. Kesin konuşacağım.
Evet, e, transfer değil, transfer değil.
E, ben e, bir dakika, bir dakika. Ben e, bir kere Fırtına T S'nin oyuncusuyum.
Bu takım arkadaşımız.
Fırtına T S'nin oyuncusuyum. Fırtına T S olarak bir davamız var. Bir onurumuz var. Bir gururumuz var.
Evet.
Bir haysiyetimiz var. Amacımız baksıma şampiyon olmak. Bunun için de baktığın zaman Tra- Fırtına T S herhangi bir şekilde ihanet edecek şerefsiz karakterli bir insan değilim.
Forman da yakıştı desen.
Önce onu söyleyeyim. Trabzonspor benim bir anlamda kardeş takımdır. Çünkü Fırtına T S de Trabzonspor'dur. Trabzonspor da bir baksana Fırtına T S'nin Fırtına T S'nin baksana kardeş takımıdır. Onun için de ben burada bir anlamda hem Trabzonsporlu arkadaşlarıma yardım etmek hem de Trabzonspor'un puan durumu daha çok yükseltmek amacıyla geliyorum. Takımım Fırtına T S'dir. Asla ve asla Fırtına T S'den kopacak bir durumda ve konumda olmayacağım.
E, arkadaşımız
Peki bugünkü maç hakkında hat-trick yaptın. Maçı koparan oyuncusun kesinlikle. Çok güzel bir frikik golüm var.
Yani ben
Tam olarak kamerada yakalayamasak da fileden aldık onu.
yani burada bir anlamda sizi kınıyorum. Yani bu acı yani kınıyorum. E, kesinlikle bunu, e, bu golü almanız lazımdı. Ama olsun, sıkıntı yok. Yani attığım her golü baksana hem Trabzonspor için hem de Fırtına T S için atıyorum.
golü, e, evet. Golü atmasının en büyük nedeni de benim. Çünkü orada serbest şut Cihan kullanacaktı. İçime doğan bir gol hissi vardı. İlhan kardeşim kullanacak golleri var orada dedim.
Gollerim, gollerim Trabzonspor'da da Fırtına T S'de devam edecek ama tek amacım, tek amacım Fırtına T S'de şampiyonu yaşamak.
Kalbi, kalbi Trabzonspor için atacaktır yani.
Tebrik ediyoruz. Gelecek karşılaşmalarda göre görüşmek üzere. Lige renk kattığınız için
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Fırtınayla Trabzon kardeş.
teşekkür ediyoruz.